Japonicus'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizi çok çılgın bir yere götüreceğim. Dünyada sadece birkaç tane olan uçuş simülatörlerine sahip bir Türk'ün şirketine geldik şimdi. İçeride iki tip uçuş simülatörü var. Yani bunlar birebir orijinal uçaklarla aynı özellikte. Zaten orijinal uçaklardan sökülüp de kullanılan ürünler bunlar. Simülatör istediğiniz yere götürebiliyor sizi 5 dakikada. Dünyanın herhangi bir yerine Japonya'dan kalkıp gidebiliyorsunuz. O yüzden müthiş bir olanak benim için. Tabii ki nereye gideceğim tahmin edin. Tahminleri alta yazarsanız sevinirim. Biraz şirket hakkında bilgi vereyim. Bu tarz simülasyon işleri yapan dünyada 4 tane şirket varmış. Biraz araştırma yaptık. Bizim gideceğimiz yer bir Türkiye ait. Abdullah Arpa sahibinin adı. Yaklaşık 24-25 senedir Japonya'da yaşıyor kendisi. Biz de onunla işte internet üzerinden iletişime geçip talepte bulunduk. Sağ olsun kapılarını açtı bize. İçeride bir iki uçuş deneyimi yaşayacağız. Simülatörlerin fiyatları falan efsane pahalı arkadaşlar. Yani Boeing 777 ve Boeing Max tipi iki tane simülatör var içeride.
737.
Bir tanesinin fiyatı 4 milyon dolar, diğerinin fiyatı 2,5 milyon dolar. O yüzden çok pahalı aletler. Elimden geldiğince dikkatli olmaya çalışacağım. İnşallah eğlenceli bir video olur. Şimdiden videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, beni de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hadi içeri geçelim.
Hi all, I'm instructor Kona. Today, now I'm going to explain about how to fly the Boeing 777-300ER. So first, every pilot should input to the CDU.
Okay.
CDU is a computer. So first, please push the route buttons. So if you push the route button, so first we have to input the original airport and destination airport. So please push the origin airport.
Okay.
Okay, pushing back.
Okay. Yola çıktık, gidiyoruz. O kadar gerçekçi görünüyor ki böyle anlatamam ya. Şu anda geri çıkışı yapıyoruz arkadaşlar. Birazdan tekrar yola girip devam edeceğiz.
This lever is the engine thrust. This lever is the flaps and the parking brakes and the speed brakes.
This one. Okay. Okay.
Speed
Uçağın hızını kontrol eden konsolmuş. Bu da kanatları kontrol eden konsolmuş. Bu da fren zaten. Bu da kanat genişliğini ayarlamak için kullanılan kolmuş. Şimdi hazırız işte, uçacağız. Hadi bakalım.
right side and put engine thrust levers.
Okay.
Okay, take off. One set.
Take off
Stabilize and please push the button.
this button.
Yes, this button.
Okay.
Okay. Okay, please stand.
Okay.
Okay, please pull the control clamp.
Arkadaşlar burada gördüğünüz her şey Boeing 777 tipi uçağın birebir aynısı. Yani imitasyon falan değil. Bunlar uçaktan getirilen parçalar. Burada birleştirilip bir uçuş simülatörü haline getirilmiş. Ekran mavi ekran tabii, yani o kadar gerçekçi de görünmüyor ama yani bu teknoloji dünyada başka hiçbir yerde yok. Sadece Japonya'da bir Türk tarafından yapılıyor. Bu çok onur ve gurur verici bizim için de. O yüzden çok mutluyum aslında. Yani gelip buraya bu imkanları, hayatımda hiç uçak kokpitine oturmamıştım ben. O yüzden çok farklı bir heyecan benim için. Bilmiyorum ya. Çok güzel yani. Şu an inanılmaz böyle şeyim, heyecanlıyım. Şu anda İstanbul'a geldik. Japonya'dan İstanbul'a 5 dakika uçabiliyoruz. Çok mantıklı bence de. Keşke gelebilsem ya. Çok özledim vallahi. İstanbul Havalimanı, eski havalimanı, Atatürk Havalimanı şu anda sağ tarafta yani. Birazdan oraya iniş yapacağız. Umarım kaza yapmam. Bu Boeing'de bir özellik var işte, bu direksiyonları birbirine bağlamışlar. Bizde şey olur ya, ehliyet kurslarındaki arabalarda hoca arabanın gazını frenini kontrol edebilir. Bunda da aynı mantık var. İki taraf da aynı şekilde hareket ediyor. Ama arkadaş dedi ki Airbus'ta böyle bir şey yok. Airbus'ta birbirinden bağımsız olarak hareket ettirebiliyormuşsun. O da ilginç bir özellik. Evet, şu an adalara geldik. Çok hızlı oldu ama adalardayız bayağı. Şu aşağısı ne adası? Kınalı Adası falan herhalde. Çok güzel ya. İnanılmaz güzel. Şu anda hızımızı azaltıyoruz. Yavaş yavaş inmeye başlayacağız. Sesi duyuyorsunuz zaten. Bu arada burası her şey gerçekmiş gibi ya. Ses bile çok gerçekçi yani böyle. Ben bayıldım. Bayıldım.
Boyum kısa benim ya. Aşağıyı tam göremiyorum ama olsun. Yapacak bir şey yok. Bu inanılmaz bir duygu ya. Yani uçmak, bir şeyi uçurabilmek çok güzel ya. Bu uçak diğer uçaklardan çok farklı arkadaşlar. Yani hem aşırı hızlı, hem motoru çok büyük, hem de çok ağır bir uçak. O yüzden arkadaş diyor ki yani bu uçağı kullanmadan önce bilmem kaç bin fırın ekmek yemeniz lazım. Ondan sonra gelip bunu kullanabilirsiniz. Daha küçük uçaklarla çok fazla antrenman, pratik yapıp ondan sonra bu uçağa geçiş yapabilirsiniz diyor. Ama ben şimdi torpilli olduğum için beni en üstten başlattılar. Uçakların en büyüğünü kullanıyorum şu an. Allah kaza bela vermesin, ne diyeyim. Cabin crew, cross check. Okay. Evet arkadaşlar, inişe geçiyoruz şimdi. Önümde İstanbul'u görüyorsunuz. Şurası ne buranın adı? Haliç.
Okay, localizer and glide slope catches. So please gear down. And then flaps 20.
Flaps 20
20, yes. And set speed 160. 0, yes.
160. Evet, hızımızı ayarladık. Flap'ı ayarladık. Şu retract'ı aşağı çektik. Uçuş pist, iniş pistimiz göründü şu an. Oraya doğru ilerliyoruz. Kontrol bende, rahat olun. Kaza falan yapmayacağız.
And flaps 25. Okay, and then please set the speed brakes arm position. And arm, yes.
Tamam, şu an silahlandırdık şeyi.
And then master off.
Okay.
And landing. Pitch down.
Speed down.
0, 5.
Hadi bakalım, kazasız belasız bir iniş.
Slightly pitch down.
Okay.
Okay.
Evet, şu anda pisti tam ortaladık. İnişe geçtik. 400 metre.
There.
Son 300 metre. 100 metre. 50 metre. Hadi bakalım. 40.
Rear, 20, 10.
Okay.
Okay, reverse. Reverse, please. Here. Yes, reverse.
Ah, this one. Uh-oh.
3,000 remaining.
Kamera düştü ya. Okey, şöyle açıktan alalım da kanatlar değmesin. Evet, şu anda yerleşmek üzereyiz.
Go straight.
151 heavy, turn left heading 360, contact departure 126.8, good day.
Then stop.
Arkadaşlar, şu an yoruldum ya. Vallahi gerçekten uçsam bu kadar olurdu anca. Her şey çok gerçekçi. Yani görsellikten bahsediyorum. Bunların tamamı gerçek zaten. Yani birçoğunu bilmiyorum. Ne işe yarıyor. Çok fazla tuş var. Neyi nasıl kullanıyorlar? Neye göre hareket ediyorlar? Hiçbir fikrim yok ama inanılmaz güzeldi. Kaptan pilota da teşekkür ediyoruz. O kadar. Videoyu beğenin.
Thank you so much. Have a nice day.
Okay. Okay. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Yani bu fırsatı bize verdiği için de Skyart Japan'e çok teşekkür ediyoruz. Abdullah Bey. Onunla ilgili bir video daha yapacağız zaten. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.